Herkese merhabalar, ben avukat Murat Karakoç. Bugün sizlerle birlikte kamu çalışanları yani devlet memurlarının internet üzerinden kazanç elde edip edemeyeceklerini tartışacağız. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 28. maddesine göre devlet memurları ticari faaliyette bulunamaz ve gelir getirici herhangi bir faaliyet içerisine de giremezler. Bu yasağa göre devlet memurları ofis açamazlar, özel veya vakıf üniversitelerinde görev alamazlar ve ticari vekil olamazlar. Tüm bunların yanı sıra devlet memurları adi şirkete ortak olamazlar. Fakat anonim şirket ve limited şirketlerinde hisse sahibi olabilirler. Kamu çalışanları YouTube veya Instagram üzerinden gelir elde edip edemeyecekleri merak konusudur. Kamu çalışanları YouTube veya Instagram gibi sosyal medya platformlarından gelir elde edemezler. Bu ticari faaliyet kapsamına girdiğinden dolayı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu uyarınca yasaktır. Ancak sosyal medya hesabı açmak bu yasak kapsamında değildir. Sosyal medya hesabı açaraktan içerik üretebilirler. Herhangi bir reklam işbirliği ile gelir elde edilirse ticari faaliyet kapsamına girecektir. Bu sebepten dolayı Devlet Memurları Kanunu uyarınca yasaktır.